Evet arkadaşlar, merhaba. Nasılsınız görüşmeyeli? Epeydir bir doğru düzgün video çekemedik. Daha doğrusu ufak tefek videolar atıyoruz ama onlar sayılmaz. Bugün bu offroad aracımızın bir bakımlarını şöyle genel bir manasıyla bakayım diyorum. Şanzıman vidasında bir gevşeme vardı. Şanzımanda şakırdama yapıyordu. Kırabilir diye onları falan sıktım az önce. Şimdi de yağ kaçağı var bir yerde, ona bakacağım. Üst kapaktan külbülatör kapağından kaçırıp manifoldun üzerine akıyor. Tahminim bujilerin manifolddan da pistonun içine gidiyor galiba. Contanın oradan. Ve bazen arabanın bakımını yapıyorum. Arazide dolanıyorum. Tam geri dönerken akşam üzeri bazen tekleme falan yapıyor. Böyle sesi değişiyor. Kafama takılıyor. Bujiyi yağlıyor gibi geliyor bana. Buji yağladığı için de ateşlemenin sesi değişiyor yani. Anlıyorum ben onu ufak tefek. Şimdi ona bakacağız. Sonrasında diğer başka bir eksiği var mı? Onlara bakıp toparlayacağız. Bakalım, bize kolay gelsin. Evet arkadaşlar, bu arazi aracımızın dün işte distribütörünü sıfırladık. Bobinini değiştirdik, sıfırladık ama aldığımız bobin eskisinden daha kötü çıktı. Onun için eskisi daha sağlam dediler. Onu geri taktık. Bujileri sıfırladık, kablolarını sıfırladık. Bu kapaktan da kenarından yağ kaçağı vardı. Şimdi kapağı söktüm. Üst kapağı. Kapağın contası buradan yırtılmış. Şuradan kopuk. Gördüğünüz gibi. Benden önceki arkadaş buralara silikon milikon basmış yağ kessin diye ama tabi ne kadar sağlıklı olmuş ayrı mevzu. İçinde yağ da tortu yapmış zaten. Eski. Alınca ben yağ eklemiştim ama tabi bizden önce ne kullanıldığını bilmediğimiz için sıkıntı. Karbüratörünü ayarlattırdık falan ama yine de böyle bir şey var. Canımı sıkan bazen bir ateşlemede problem yapıyor. Her şeyi sıfırlamamıza rağmen. Benim şeyim manifold kaçırıyor diye aklıma geliyor. Çünkü buradan yağ sızmış. Bakın buradan manifoldun içine buraya yağ doldurmuş. Bu ne yapıyor? Arabada yağ eksiltme de yaptırıyor. Mecburen bakın burası dolmuş yağla. Daha dün temizlemiştim. Kapak yırtık olduğu için buradan kaçırdığı için oraya hem yağ eksiltiyor hem de manifold oradan hava alırsa o yağı emme pis manifoldunun ağzına verdiği için arabanın çekişini de etkiliyor. Ateşlemeyi etkiliyor. Bujiyi yağlıyor falan. Bize ekstra sıkıntılar çıkartabilir. Onun için ben dün külbülatör contasıyla üst kapak contasını aldım. Gerekirse bu üst kapağı da sökeceğim. Bir bakacağım sıkıntısı var mı yok mu diye. Zaten şurada saplamalar var. Saplamalarından sökeceğiz. Bu triger zincirinin nasıl sökülüp sökülmediğini tabii bir araştırmam lazım. Hiç sökmedim bu zamana kadar bu araçtan.
Biz bir külbüratör kapağının contasını değiştirip bir bakalım yağ eksiltmesinde bir değişme olacak mı? Çünkü baya baya bir böyle yağ akıtıyor buradan, belli zaten. Tabi aracın kilometresinden dolayı, yaşından dolayı yağ eksiltme de var. Bizden önce hiç bakmamışlar araca. Ufak ufak eksiklerini böyle tamamlayacağız. Çünkü arazide güzel bir araç. Çıkmadığı yer yok. Birçok büyük jiplerin çıkamadığı yerler çıkıyor. Arazide vurdun kırdın diye bir derdi de yok. Çünkü yani kırsan bile parçası ucuz. Çizildiydi, öyle olduydu, böyle olduydu derdi yok. Diğer ciple ben gittiğim zaman oraya sürtmeyelim, buraya girmeyelim. Bir zevki çıkmıyor. Bunda istediğin gibi bata, çıka, vura geziyorsun. Onun için bu araca ufak bakımlarını yapıp zevkini çıkarmaya bakacağız. Bakalım şimdi contasını yenileyeceğim dediğim gibi. Başka bir yağ kaçağı var mı sağında solunda onları kontrol edeceğiz. Sonrasında toplayıp arazide tekrar deneyeceğiz. Herkese kolay gelsin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi Ramazanlar şimdiden. Allah'a emanet. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu külbüratör kapak filtresi. Üst kapağın az önce gösterdiğim yağ kaçıran yerin şu üst kapağın, pistonların olduğu kapağın contası. Contası, bu da contası, yanlış söyledim, kusura bakmayın. Az önce filtreyi söktüğüm için öyle söyledik. Şu da yağ filtremiz. Bu eski distribütörümüz. Şimdi vakti geldikçe bunları değiştireceğiz. Çünkü bu yağ kaçaklarını kesmemiz lazım. Yağ kaçağı önemli. Parçacının günahını aldık arkadaşlar. Oruç kafamıza vurdu. Contayı az önce ters koymuşuz. Yönü var yani, şöyle koyduğun zaman vida yerleri değişiyor. Böyle düzeltince vida yerleri denk geldi. Bu şekliyle birazdan kapatacağız. Oranın temizliğini yapıyoruz şimdi yapacağımız yerin. Sonrasında toparlayacağım. Vidanın bir tanesi yalama gibi. Onunla uğraşıyorum. Ona şimdi diş açacağım. Mecburen. Sonrasında toplayacağız bakalım. Bayağı kötü durumda bu parçalar. Üzerine bayağı yağ kir toplanmış. Bunları tek tek temizleyip böyle montajlarını yapacağız mecbur. Başka türlü arındıramayacağız bunları. Evet arkadaşlar, dün üst kapağı contasını değiştirmiştim ama biraz kafama yatmadı. Egzozun da burada contasında şey vardı, sıkıntı vardı. Bakın böyle yırtmış. Köşeden kaçırıyordu, ses yapıyordu bayağı. Kafa şişiriyordu ve duman atıyordu. Sökmüşken buraları da sökeyim dedim. Ama tabii bunu sökeceğimiz zaman Buradaki gördüğünüz 4 tane saplama var. Bunun biri kırılmış zaten. Oradan patlamışmış, kaçırıyormuş. Birini söktük. Diğer iki sökerken kırıldı. Bayağı bir uğraştırdı bizi. Bir tanesini ben mengenede yine ısıtarak söktüm ama diğerini sökemedik. Mecburen torna işlemi yaptık. Tornacıya götürdüm. Bu saplamayı söktük. Buralara sıfır yine saplama aldık. Bunun montajını yapacağız birazdan. Bu karşıdaki saplamaları da sökerken tabi kafaları yılların pası olduğu için saplama komple çıkıyor. Yani bloktan çıkıyor. Vida çıkacağına bu vidanın saplaması bloktan çıkıyor. Bunları da pastan söktük WD-40'la. Bu şekil şeylerini yaptık arkadaşlar. Kilitleme sistemini ben size şöyle göstereyim. Bakın yani bunu bu şekilde sıktığımız zaman vida sonuna doğru anca gittiği zaman bunu sıkabiliyor karşı tarafı. Bunu kilit sistemi yapıp şöyle çift somun yapacağız. Bakın bunu böyle yedireceğiz. İkinci somun takacak kadar bir yerimiz olacak burada. Buraya şimdi ikinci somunumuzu takacağız. Buraya bakır değil de çelik vida takalım. Ve sıkacağımız zaman bakın bununla sıkacağız arkadaşlar. Dıştaki somunla sıkacağız ki bu diptekini kilitleyip çevirsin. Yoksa bakın şu an sıktığımız zaman blok saplama dönüyor. Bakın içeri doğru daha gidiyor. Bunu dıştakini sıkmazsak saplamayı içeriye montajlayamayız. Ve egzoz da buraya yanaşmaz. Yanaşmayacağı için de bize sıkıntı yapar. Şöyle sıkayım. Bu saplamayı içeri doğru böyle yedirmemiz lazım. Evet, egzozun bu aradaki conta arkadaşlar. Şu conta dandikmiş. 5 lira zaten bu iyisi. Şunun arası bez, bununki tel. Şöyle fotoğrafta, kamerada bilmiyorum iyi çıkıyor mu. Birkaç kat tel var. Onun için daha iyi dediler. Dedim 5 liraysa önemli değil. İyisini alalım. Öbürünü geri iade etmedim artık. Uğraşmadım. Şunlar da kendi contaları. Buraya takılacak contalar. Şu aralara takacağız şöyle şuraya. Bu şekilde burayı temizlemiş olacağız. Bize kolay gelsin. Evet, video çekmemiş az önce arkadaşlar. <clears throat> Kilitledikten sonra şöyle görüyorsunuz. Burayı saplamayı dibe gidecek kadar sıkıyoruz. Üstteki vidadan saplama dibe oturduğu zaman bırakacağız arkadaşlar.
Şu an gibi oturdu. Bakın en sonunda şu an saplamanın yeri şöyle en sona dayandı. Burada bırakacağız. Diğerlerine de aynı işlemi yapacağız. Dördüne. Sonrasında montajını yapacağız. Evet. Buraya contalarımızı oturtuyoruz arkadaşlar. Eskilerini çıkardık. Eskiler tabi bayağı batmış yağdan, kirden. Ortam kötü. Buraları balata spreyiyle temizledik, kazıdık. Balata spreyiyle temizledik. Yenilerini oturtacağız şimdi. Montajına devam edeceğiz. Burada karbüratöre egzoz geri dönüşüm var normalde arkadaşlar. Buradan egzozdan buraya duman veriyor. Yakıtı bir manada geri vermiş oluyor. Sıcak havalarda çabuk ısınması için falan. Ama bizim buna ihtiyacımız yok. Zaten arada sırada kullanıyoruz ve arazide kullanıyoruz. Onun için ben bunu iptal ettim. Burayı körledim. Buraya bir conta ve üzerine alüminyumdan bir kapak yaptık. Bunu körleyip iptal edeceğiz. Evet, şu an gayet güzel ateşlememiz, şeyimiz, ayarlarımız, egzozumuz. Evet, şuranın kelepçesini sıkmamız lazım. Buradan su damlatıyor egzozun üzerine. Karbüratöre buradan ısıtmak için su geliyor oradan. Genel manada sistem güzel oldu. Evet arkadaşlar, bugün de arazi aracımızın bakımlarını yaptık. Egzoz manifoldu, emme manifoldu, üst kapak contalarını değiştirdik. Karbüratörler ayarlarını yaptık, temizliklerini yaptık. Genel manasıyla bakımlarını yapmış olduk. Bundan sonra ekstra işte üst kapak belki ileride sökeriz. Şu an acil ihtiyacımız yok. Radyatör kapağını değiştirdik. Su deposunun bazı yerlerinde hortumlarında kaçaklar vardı. Onları ayarladık. Araziye hazır hale getirdik. Da bu işlerde sıkıntı, arazide bir gün binersin, iki gün peşine tamir edeceğim diye uğraşırsın. Kırarsın, bozarsın, gelirsin, yaparsın. Sonra tekrar araziye ne zaman çıkacağım diye onun hesabını yaparsın. Bizimki de öyle oluyor.
Diğer jipi vurmaya kıyamadığımız için bununla çıkıyoruz. Şükürler olsun bugün de bunu hallettik. Sesi mesi değişti, çalışması değişti. Egzozunu falan da ayarladık. Kaçakları vardı. Güzel çalışmıyordu. Fazla ses çıkıyordu. Yıkıyordu ortalığı. Onlar da biraz ayara gelmiş oldu. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İyi Ramazanlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.